Evet, unsuz pizzamızı fırından şimdi çıkarttım. Yazdan yapmış olduğum menemenlik sosumun içerisine baharatlarımı ilave edip karıştırıp üstüne şimdi yayacağım. Bu arada arkadan da canlı derste çocuklar. <laughs> Onun sesi geliyor öğretmenim.
Aşağıda verilen ifadeler altında.
İstediğiniz gibi üstüne malzemelerinizi ilave edebilirsiniz. Sırf sebzeli olaraktan da kullanabilirsiniz.
Elinizden ölçeceğiz sizin alnınızdan, elinizden. Ateşinizi ölçmüş oldu. Nasıl? Küçülteyim mi? Zaten küçük şu anda. Büyüteyim mi? Başlayalım.
Evet, peynirimizi koydum. Ben biraz zeytin de koyacağım. Sonra tekrardan fırına eriyesiye kadar peynirler. Sonra afiyetle yiyeceğim. Evet, fırından çıktı. Şimdi dilimleyelim bir güzel.
Kuvvet uygulandığında şekli değişen kuvvet kaldırıldığında tekrar eski haline gelebilen maddelere verilen isimdir. Esnek madde. Öğretmenim, ben söyleyebilir miyim?
Herkes doğru yapıyor. Gayet güzel. Tabii ki
Öğretmenim, ben elimi kaldırdığımda söz gelişimi söz verdikten sonra.
Çok güzel olmadı mı?
Olabilir. Bazen öyle
Şöyle altını da kaldırıp da şöyle gözükeyim.
Ben görüyorum yani bazen çok fazla
Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.